What it is, Lena?
It's a madness.
Babaya yemek yedirmedin bir. Ne bir yedirmedin? <laughs>
You can give him a bit bread actually.
He is not gonna stop.
<laughs> And he's like,
Ha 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 ha. Ne yapıyorsun? Heyecanlı mısın? Heyecanlısın. Ne yapacaksın sen? Dedeyi mi göreceğim bugün? He? He? Dedeyi mi göreceksin? He? Babaanneyi mi göreceksin? Tut babacığım. İki elini. Ben alırsın. Baba. Baba. Baba.
Ah, I thought <laughs> I thought you stand without anything.
<laughs>
You tricked me.
We trick mama, no, we trick.
Um,
Tut. Noah. Oh. Samurai baby. Hmm. <laughs> Bugün Viyana'daki aylar önce oluşturduğumuz Airbnb evinden ayrılıyoruz.
from a palace to three houses.
<laughs> Yes.
<laughs> Teleport.
Teleport. <laughs> Lena'nın da dediği gibi saraylardan ağaç evlere geri dönüş yapıyoruz. <laughs> Viyana'da bu kaldığımız ev arkadaşlar buranın en iyi mahallelerinden birinde. Yani burada yaşama fırsatı yakaladığımız için tabii ki çok memnunuz. Hala burada yaşıyoruz aslında bir nevi ama yani şimdi Türkiye'ye gideceğimiz için çok heyecanlıyız. Noah! Türkiye! Türkiye!
Türkiye.
Türkiye!
Türkiye.
Türkiye! But we have so much things to go through. Buses, trains, planes. Noah'nın dört tane dişi olduğu için artık ısırıyor. Gül bir, gül bir dişleri göster. <laughs> Noah bir dişleri göster. Gıdı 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 gıdı. Okay.
Ah.
<laughs> Isırma annene, ısırma. Tamam biliyorum lezzetli. I say, I know it's tasty but don't bite your mother. <laughs> Yolculuk başlıyor. Noah, yolculuk başlıyor. Başlıyor yolculuk. Başlıyor yolculuk. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
I'm sleeping, waking up, I'm in Turkey. I'm sleeping, waking up, I'm in Portugal. <laughs> Suddenly, I teleport. I have a superpower of sleeping <laughs> and going somewhere else. Büyük ihtimalle Noah tam olarak böyle hissediyor. <laughs> Biz böyle Avrupalı insanlarla konuştuğumuzda gezmekle ilgili işte ben şuradan geçemem, buradan geçemem deyince neden diyor. Neden, neden, neden geçemezsin? E, pasaport izin vermiyor diyorum. Aa diyor. Lena da şey diyor. Noah tam bir e, ileri seviye. Ya niye gezmiyorsunuz arkadaşlar? Ben bir uyuyorum, uyanıyorum, başka ülkedeyim. Bu kadar basit. <laughs>
Imagine, I believe we will arrive there, there will be more chilly than here.
Yes.
Vienna is more hot than Turkey. <laughs>
Şu anda Viyana arkadaşlar normalde soğuk olması diye kafanızda düşünürken aşırı derece sıcak ve inanılmaz bunaltıyor.
But I mean, remember Kharkiv was also extremely hot.
Yeah, yeah. And imagine these people working in the sun. Beyefendi uyandı. Hoş geldiniz beyefendi. Günaydınlar efendim. Hazır mısınız?
Merhaba kardeşler.
Merhabalar efendim. Ne haber? Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz acaba?
Again, my uh, Turkish.
Ha. Kardeşler. <laughs>
<laughs> Yes.
What happened to your Turkish?
What? What happened?
Annen merhaba kardeşler dedi.
What's the problem?
<laughs> You said it in a very bit funny, uh, like a village sound, right? I don't know uh, how do you say.
How do you say it without?
Kardeşler.
Ah, kardeşler.
Kardeşler. What's going on, Elena Nikina?
Getting hungry?
<laughs> Rule number one, whenever your wife is hungry, make sure you feed her. <laughs> Especially if you're gonna go on a flight that is gonna take long. <laughs> Anladın mı Noah? Annenin karnı aç olamaz. Olmamalı. Yoksa neye dönüşür? Canavara dönüşür. <laughs> Karın açlığını çözdük. <laughs> Noah da kurabiye yiyor. Afiyet olsun Noah. Noah Özdemir, sizi kral ilan ediyorum. Oops. <laughs> De. Noah, those are the ladies we're gonna fly with. Noah, gördün mü? Şu ablalarla uçacağız. <laughs> O kadar yıldır uçuyorum. İlk kez havalimanı kavgasına denk geldim. Ne diyorlar hiçbir bilgim yok. Bebekle gezme kural bir. Her zaman Noah için ekstra birkaç tane kıyafet almak önemli. Olur da çok terlerse değiştiririz ya da uçağın içi soğuk olursa giydiririz. Noah Bey, olur da üşürseniz diye. Buyurun lütfen. Beyefendi. Ne, üşümez misiniz? Nasıl ya? Ya klima açarlarsa?
Beyefendi rahat mısınız? Rahat mısınız acaba? Çok rahatım. <laughs> Teşekkür ederim. Noah. <laughs> Abi bizi tanıdı, gördün mü?
No.
Çalışan bizi izliyormuş. <laughs> Tanıdı çıktı. Hey, hey, Mister Fantastic, Mister Bombastic. Hey, hey. Durmuyor. Muhabbet ederken bir tane eksik bilet vermiş bize. Onu fark ettik. <laughs> Noah ile bana vermiş, Lena'ya bilet yok. Tamam tamam. Versene kamerayı bana. Bana kamerayı versene. Nasıl güzel çekim yapıyorum ama. Sim- sinematografim nasıl? Çok iyi değil mi? Buna sinematografi deniyor. Evet. Ben tam bir videografırım ya.
X J gibt so.
Hiç durmadan ağladı bir yirmi dakika falan ya. İlk kez böyle oluyor. Çok acıkmış. Tam saatini tahmin edemedik o an. Şimdi yemeğini yiyecek. Umarım sonra uyuyacak. That was a bit hard. <laughs> He didn't want me. Biraz panik modundaydı. Ondan annesini istedi. Beyefendi uyumadı. Böyle oturmayı tercih etti. Biz Avusturya'dan arkadaşlar uçakla geçerken ailem de şu anda Kırıkkale'den yola çıktılar. Antalya'ya doğru geliyorlar bizi almaya.
Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Bizim evde vlogger ben oldum artık.
<laughs> Bundan sonra sen çekeceksin Yusuf, sıra sende.
Aynen.
Nasıl başlasın yavrum?
Bunu alayım.
Yolunuz açık olsun inşallah.
Amin inşallah.
Askeriye tarafından çevrilmiş bulunmaktayız. Nasıl yolculuk nasıldı?
Yolculuk iyi geçti. Gece biraz uyuduk. Antalya'ya girmek üzereyiz. üç kilometre falan yolumuz var.
Sen nasılsın anne?
Çok iyiyim. Yolculuk yapıyorum. Oğlum bana tatil ısmarlamış.
<laughs> Evet, ne güzel.
Seve seve gidiyorum. Arka arka.
Çok iyi.
Açıkçası ben çok heyecanlıyım. Onlarla Antalya'da buluşa- buluşacağımız için bu sefer normalde yaşadıkları şehir olan Kırıkkale'de değil de farklılık yapalım dedim. Ve Antalya'ya gidelim dedim. Hem onlar için güzel bir tatil olacak, hem bizim için keyifli günler geçireceğiz. Hem de arkadaşlar aslında bu biraz sürpriz bir olay ama bizim için çok özel bir mekana gideceğiz. Bayağı özel bir mekana gideceğiz.
Bizim uçağa gittiler. bir saat on beş dakika ertelediler. Allah'tan Noah uyuyor. Ama şimdi Antalya'ya çok gecikeceğiz. Oradan da kalacağımız yere gecikeceğiz. Her şey biraz karıştı. <laughs> Takipçimiz İpek'le denk geldik. Bizi izliyormuş. Bu da mimar. O da kendisi. Avusturya'da on yıldır falan buradaymış. Daha vloga başladık. Direktmen iki kişi arkadaşlar. İşte check-in işlemlerini yapan arkadaş. Bir de İpek. Türkiye'de neler olacak Allah bilir. <laughs> Birçoğunuzu göreceğiz gibi geliyor. Yani artık Noah'yı da görebileceksiniz. Bizim uçak gecikince Yusuf kalacağımız yere önceden gitmeye karar verdi. Bizim için anahtarları alacak. Odaları kontrol edecek. Aynı zamanda çocuğun normalde altı gibi mesaisi başlıyor. Amerika'daki bir şirkette çalışıyor. Onun açısından daha iyi oldu erkenden gitmesi.
Kimlerin uçağı rötar yaptığı için benim önceden gidip anahtarı almam gerekiyor. Bu sebepten ötürü nereye geldik?
Terminale geldik. Mecburi geliş oldu yani.
Terminale geldik. Ve ben buraya daha önce tek başıma yine gelmiştim. Abimin tavsiyesi üzerine. Şimdi on geçe şey çıkacak. Onu bekliyorum.
Ben de oğlumu bırakıp tekrar hanımla, evet onların yanına geçeceğim, annelerin.
Annemlerin yanına git.
Ve Nilay'ın yanına geçeceğim. Oradan akşama kadar şeyi bekleyeceğiz. Abiyi bekleyeceğiz.
Ben orada yatacağım, çalışacağım vallahi. Çok rahat olacak.
Yani sen yat çalış dinlen. Biz de havaalanına biraz geç gideceğiz ona göre.
Evet.
İnşallah hayırlısı olsun diyelim bakalım.
İnşallah bakalım.
Uçak daha da ertelenecek gibi. Bugün birçok uçak ertelenmiş. Hatta bir tane uçağa denk geldim. İsrail uçağı. ikide kalkması gerekiyorken saat yedide kalkıyor. Noah uyumaya devam ediyor. Evet, sonunda uçağımız geldi. Noah Bey de hazır. Noah Bey hazır mısınız? Noah Bey. Noah Bey. Bir bakar mısınız lütfen? Noah Bey. Noah Bey. Kime bakıyorsunuz gene? Uçuşa hazır mısınız acaba? Noah Bey. Noah Bey. Noah Bey. Hala bakmıyor. <laughs> Alo. Ne yapıyorsunuz?
Hı?
Oy dedesi, oy Noah.
Dede, dede sana mı geliyorum diye el mi açıyorsun bana?
<laughs>
Geliyorum ben size diyorsun.
Evet.
Tosun Paşa maşallah barekallah.
<laughs>
He?
Ne haber?
Maşallah dedeme, maşallah Noah'ıma.
Bir güle güle yap. Bak bunu öğrendi baba yakın zamanda. Hadi güle güle.
Bay bay yap dedeye.
Dedem, dedem, dedem iyi yolculuklar dedem.
Bir birazdan bineceğiz. Bir, bir saate falan kaldı herhalde.
Saat kaçta bileceksiniz tahmini?
Baba işte yedide. Sizin saatinizde yedide.
Bizim buraya göre yedisi orada kaç şu anda? Beş mi?
Ee, bize de bize göre de beşe elli geçe, evet. Kim onlar?
Tamam. Ya Allah yolunuzu açık etsin Noah.
Canımın içi, babam,
Dedem.
<laughs> Hadi öpüyorum sizi.
canım.
Takılın biraz, birazdan oradayız inşallah.
Hadi biz de öpüyoruz. Allah'a emanet olun. Allah yolunuzu açık etsin.
Hadi sağ olasın, görüşürüz.
Selametle gelin hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz babam.
Gidiyoruz. Sonunda uçağı aldılar Noah. Sonunda. Uçağımızdayız.
Oh my God. Thanks to person, I don't know.
Yeah. Bizi tanıyan arkadaş sağ olsun uçakta koltuklarımızı değiştirdi. Bizi öne koydu. Daha rahat olacak böyle. Oh. Yanımızda da kimse yoksa yemede yanında yat. Uçak o, o kadar ertelendi ki çok bekledik. Annemler de bekliyor zaten Antalya'da. Yazık vallahi onlara da. Zor olacak yani hepimiz için. Her şey iyi gidecek diye bir şey yok. Normal. Değil mi babam? Videografırımız kamerayı aldı gene. Evet, videografırımız.
Тримай, тримай.
Evet, Noah Özdemir ile çocuk kemeri. Önce Lena Anikina kendi kemerinden geçiriyor. Sonra kendi kemerine takıyor Noah. Tamam babam. Sonra Noah'yı buraya koyduk. <laughs> Ve bu kadar. <laughs>
Клас? Клас, у тебе свій ремінь?
Eskisinden çok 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 daha hareketli şu an.
She said when we arrive in
We haven't even started yet. <laughs> Eline ne verdiysek atıyor. Her şeyi atıyor. Pirinç kurabiyesiyle kandırdık. Oho. Her yerimiz kurabiye oldu. I, I, oh my god, I got it on my arms. Az önce ağzına yüzüne her yerine karıştı bir de.
Oh my God, all his clothes.
I will give him a bite.
Engin, no, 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 <laughs> wait.
I will give him a bite. No. Adama bak ya, ne kadar rahat.
Again, it's just the beginning.
Yeah. <laughs> Just the beginning. Noah. Daha çok yolumuz var. <laughs> Yolculuğumuzun yirminci dakikası. Toplamda yedi sekiz tane cisim değiştirdik Noah'nın elindeki. Şu anda peçeteye sardı biraz. Burada oturmamızın en büyük avantajı şöyle takılabilecek, keyfini sürebilecek buranın.
We put garbage another so we can discard.
Tamamdır. Birazcık rahatız. Bir on dakika falan belki. Şimdi çocuğun belirli dönemleri var arkadaşlar. İşte eğlence istemediği dönemler var. Sadece karnını doyur, keyfi yerinde. Tamam mı? Ya da uykusunu, uykusunu alsın, keyfi yerinde. Ama şu anda Noah'nın olduğu dönem dokuz aylık dönem. Sürekli emeklemek istediği, hareket etmek istediği dönem. O yüzden biraz daha zor şu andaki uçuşumuz diğer uçuşlara göre. Ama oyalanacak bir şey buldun mu, ayarladın mı rahat. Bunun için özel oyuncakları da var. Yani sırf uçakta çocuklar vakit geçirsin diye. Bizde öyle bir şey yok ama şu anda benim sırt çantamla oynuyor. Memnun musunuz beyefendi? Memnun musunuz?
Maybe I died. Değil mi? We say die.
Aha. Ya var ya, şurası inanılmaz bir oyun alanı oldu Noah için. Bizi tanıyan arkadaş o kadar çok yardımcı olmuş oldu ki. Bilmiyorum şu anda bu videoyu izleyecek mi ama <laughs> gerçekten çok teşekkür ediyoruz. I'm saying this changed everything. Like we're, I'm, I'm very thankful.
Oh yes. Yes. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler, evet. <laughs> Lena yemeğini yiyecek, ben Noah ile ilgileniyorum. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Mati, maybe it's like give it to me. Ver bana. Ver bana ya. Allah. Başka bir oyuncak. Hadi yakala. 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 Resmen ayakta duruyor ya. Oh, you wanna eat mine too? I can get extra most probably. Şimdi Lena nöbeti alacak. Ben yemek yemeye geçiyorum. Sandviçlerim hazır. Bir saati geride bıraktık. Noah hiç durmuyor şu an. What it is, Lena?
It's a madness.
Ne haber? Ne haber?
Ne
Babaya yemek yedirmedin bir. Ne bir yedirmedi?
You can give him a bit bread actually.
He's not gonna stop.
<laughs> And he's like,
Ha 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 ha.
ah.
They are so stupid. Ha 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 ha. I will eat all their sandwich. Ha ha ha.
No, no, все, все, все.
Sev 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 sev. Це вже не смішно.
Mama nerede? Mama nerede? Mama nerede?
Sev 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 sev. Sev.
Ne kadar zor olsa da arkadaşlar uçağı eğlenceli yapan da gene Noah oluyor. Hey! Sonunda birazcık dinlenme Engin Özdemir için bir beş dakika. Finally having some, some minute of rest. Evet, ayak bastık. Noah uyudu. Zaten uyku saati geldi çocuğun. Uçak gecikince şimdi anneyle babayı bulma zamanı. Ah. Uhu. Ben dedim o kadar ben alayım ben alayım diye, yok ben alacağım dedi. Şu anda durumu böyle. Antalya'ya ayak basıyoruz. Antalya, Antalya. Do you see them? No, right? She said we are near the taxi drivers. The question is which taxi drivers? What were you looking, Lena?
We were looking for Olympus. We were keep asking Olympus, how to get to Olympus. Everyone like, I like they don't understand. We have no idea how they don't understand. Like we book a hotel in Olympus, and for us it was so natural, but n- nobody will understand.
Olympus.
And somebody, ah, Olympus. <laughs> We were laughing so much for because for us it was like no difference. <laughs>
<laughs> Lena açıklamış oldu arkadaşlar. Antalya'ya Olimpos'a gidiyoruz. Antalya'ya Olimpos'a gidiyoruz. <laughs> Yıllar önce daha bak benimle tanışmadan önce ilk geldiği zaman buraya Olympus Olympus diye arıyormuş. Olympos. E, tabii bulamamış. <laughs> They must be somewhere here.
Oh, oh, Olympus.
Ha? Olympos, yes. Baba neredesin ya? Babamlar gitmişler, yanlış terminalde bekliyorlar. Tabii haliyle. Uluslararası aslında geliş gidişin ikinci terminali var Antalya'da. Ama biz uluslararası değil de Türkiye içine indik büyük ihtimalle. Ondan dolayı kafası karıştı. Havalimanları zaten karışık ama hala ortalıkta yoklar. Lokasyon attılar. Oo! Bu ne güzellik hanımefendi. Look at her.
Al bir tane valizi bakayım. İkisini de al hadi.
Çok güzelsin.
Evet. Baba selamünaleyküm.
Teşekkürler.
Ya çok mu zor bu bir terminal bu?
Hiç sorma vallahi ya. <laughs> Oğlum hoş geldin canım.
Ne haber?
Ya dış hatlar iki, gidiyoruz iki. E, bir bir de bir var mı? Demiyor ki bir de sen sen.
Keşke deseymiş.
Bile.
Ben de bilmiyordum ki nereye ineceğiz.
He, ay canım benim. Nerede benim dede?
Nerede? Kayboldu.
Ay canım benim.
Yatıyor mu paşam?
Hoş geldin dede.
Kuzum hoş geldiniz annem ya.
Hoş bulduk canım.
Ne macera ne var. <laughs> Yatıyor yatıyor.
Ya neyse buldunuz ya. Baba yatıyor baba, uyku saat.
Hadi gel.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
Hadi gidelim. Hadi bakalım.
Biz ikiye gitmişiz. Ya buram o kadar karışık ki.
Evet evet. Değil mi?
Çok büyük abi burası.
Bulmak
Hiçbir şey anlamadım.
Aha.
imkansız ya.
Ne yaptınız?
Hiç sorma vallahi.
Öyle.
Beklemek.
Şeyde gel geldik şeyde uyuduk.
Ben size dedim sabah çıkın diye.
Burada bir saat bir saat uyuduk girişte.
Aa güzel.
Hepsi bırak sen.
Allah'tan uyumuşsunuz biraz.
Ya.
Vardık ama daha yol bitmedi. Bir, bir buçuk saat daha gideceğiz. Hadi bakalım. Olimpos Kavşağı'nda gidiyoruz. Geldik. Geldik.
Hoş geldiniz.
Aa, bizim burada adamımız mı varmış?
Evet.
Adamınız yerinizi hazırladı.
Dışarı çıkalım müdür, dışarı çıkalım. Gel.
Gel.
Ne haber Yusuf?
İyidir. Senden ne haber?
Vay be, hatırladığım gibi. <laughs> Akşam akşam bile hala canlı. Gece on ikide geldik, hala canlı. Sen şu valizi alıyorsun.
Aldım artık.
Okay, let's go together maybe. Yusuf sen şunu al. Yusuf. Yusuf şunu şunu şunu. Acele etmeyin. Hepsini yavaş yavaş getiririz. Önce bir şey yapalım.
Evet evet.
Geçelim bir odaya. Geldik ya. Kadir'in ağaç evlerindeyiz. Akşam akşam biraz ama. Noah'yı uyandırırsın.
Bence de uyandırırsın.
<laughs> Merhabalar. <laughs> Ne haber?
Ne iyi, sen ne yapıyorsun? Hoş geldin.
İyi şükürler. Hoş bulduk. Allah'ım ya.
Yok yok ya, gerek yok.
Nerede odalar?
Follow me. Follow my lead.
Aha.
Sola dönün.
Dur karıştırmasınlar. Az bekleyin isterseniz.
Olur, ben sizin odanızı göstereyim.
Evet gel.
Bekleyin, hemen geliyoruz. Ee, Lena gel. Lena come. Lan yıllar sonra burada kalacağız. Lena, <laughs> we're gonna stay here. <laughs> Carefully, slow Lena. Dur şimdi ışığı açma. Şimdi ışığı açma.
Şey takayım da ben.
I will come right away. I need to make sure. Okay. We're gonna leave you like this. Okay. I'm coming back. Sağ olasın Yusuf. İyi ayarladın ha.
Aha, buraları ezberlemek biraz zor oldu.
Yusuf'u önden gönderdik. Neredeler bizimkiler? E çıkmışlar herhalde bunlar. Böyle sinek girer içeri ha.
Ha.
Tabii canım.
Bak anneciğim.
Evet, odanız güzelmiş.
Evet çok güzel annem. Kesin ömrüne bereket kuzucuğum.
Afiyet olsun.
Ah.
Afiyet olsun.
<laughs>
Şunu bunlar senin.
Ben burada, ben şurada yatacağım herhalde.
Evet.
E, şimdi benim valizim yok mu?
Yok, ben sana al demiştim.
<laughs> Hani şey yerleştirebilirsin.
Yerleştireceğim onu.
Tamam. Hadi öpüyorum sizi.
Hadi.
Ben telefonumu alacağım.
Görüşürüz o zaman ya.
Bir de siz şeyi alacaksınız.
Tamam. Baba görüşürüz.
Hadi güle güle oğlum.
<laughs> Tamam.
Ben geleyim bir telefonumu alayım.
Neyse. Yarın sabah görüşürüz. Şimdi çok karanlık. Hoşçakalın. Bir efsane der ki Noah hala gülüyordu.
Noah? Oh my God.